Doğuda Kızılırmak, batıda Sakarya Nehri, kuzeyde Köroğlu Dağları, güneyde Konya Ovası'nın düzlükleri ve Tuz Gölü Havzası'yla çevrili Ankara il coğrafyasının kuzeyi dağlık ve ormanlık, güneyi engebesiz ve düz bir yayla özelliğindedir. İki iklim kuşağının hüküm sürdüğü Ankara coğrafyasını dört mevsimde dolaşarak saklı kalmış doğal ve kültürel mirastan bazılarını tanıtmaya çalışacağız. Çankaya İmrahor Deresi Vadisi'nde bulunan Eymir Gölü, ekolojik özelliğe sahip ve su kuşlarının üreme alanıdır. Doğal göl alanında en çok sakarmeke, yeşilbaşlı ördek, elmabaş patka